Nikaragua'da kiliselere yönelik baskıların yoğunlaşmasıyla birlikte Nikaragua polisi başkent Managua'da geçiş töreni ve ibadet ziyaretini iç güvenlik nedenlerini öne sürerek yasakladı.
Nikaragua'nın başkenti Managua'da geçiş töreni ve ibadet ziyaretleri iç güvenlik nedenleri öne sürülerek polis tarafından yasaklandı. Nikaragua Başepiskoposluğu kiliselere yönelik baskıların yoğunlaştığını ve Marian Kongresi için planlanan geçiş töreninin ve kutsal ibadetin engellendiğini belirtti. Başepiskoposluk Hristiyanları Cuma gününü dua ederek ve oruç tutarak geçirmeye ve Cumartesi günü Managua Katedrali'nde gerçekleşecek olan ayine katılmaya çağırdı. Katolik Kilisesi ile Nikaragua hükümeti arasındaki ilişkiler iki bin on sekizde Ortega destekli sosyal güvenlik önerisinin ülke çapında protestolara yol açmasından sonra kilisenin arabuluculuk rolünü üstlenmesinden bu yana gergin. İnsan hakları örgütlerine göre kilise protestolar sırasında hayatını kaybeden üç yüz altmıştan fazla insan için adalet talep etmesi nedeniyle yetkililer din adamlarına çeşitli suçlamalar yöneltti. Yasaklamalar hükümetin Matagalpa Episkoposu Rolando José Álvarez tarafından yönetilen yedi Katolik radyo istasyonunu yayından kaldırmasından bir hafta sonra geldi.